Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözler. Bu kez gözlerime bak, bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı? Nasıl oldu gözlerine kandı? Döner başım yine gözlerine la Çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep. Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın İnan senden geçemiyorum Aha. Yine sarhoş oldum geciliyorum Aklımda sorular çözümü sakın bana etmem kabul Geç de vur Beni her seferinde böyle yaparak et de tuş Geçmez gurur Harcayıp ömrümü tüketip pişirir Ensem de tuz Nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok uzatmanın da Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inan bıktım geçilmiyor tuzaklarından yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak gözlerime bak gözlerime bak